Şimdi size bu hafta verdiğim ödevi e, izometrik perspektifini nasıl çizeceğimizi göstermeye çalışacağım. Daha öncesinde birkaç kuraldan bahsedeyim. Öncelikle şu resmimizi bir inceleyelim. Bakalım neler var burada. Hatırladığımız ölçüde şu görüntüye biz ön görünüş, şuna yan görünüş, buna ise üst görünüş diyoruz. Ölçüleri üzerinde. Bunları çizmeyi öğrendiniz zaten. <clears throat> Ancak şimdi bunlara bakarak perspektif resim nasıl çizilir onu öğreneceksiniz. İlk başta resmi incelemeniz ve analiz etmeniz lazım. Ön görünüşe bakalım. Ön görünüşte şu şekilde bir yüzey var. Şu şekilde bir yüzey var. Dikkat ederseniz şurada yüzeyler arasında düz bir çizgi ama burada düz bir çizgi yok. Bu ne demek? Bu şu demek. Şuradaki yüzey aynı alında, aynı yüzeyde, birbirleri arasında kot farkı yok. Yani şuranın ve şuranın arasında kot farkı yok. Fakat şuradaki yüzey ile bu taraftaki yüzey arasında bir kot farkı var. Yani şu yüzey şu yüzeyden ya geri tarafta ya ön tarafta. Bu yüzey eğik de olabilir. Yani şu şekilde aşağıya doğru eğik de olabilir. Veyahut yukarısı şu şekilde yüksek, aşağıya doğru bu tarafa doğru eğik olabilir. Arada düz çizgi olduğu için. Geliyoruz yan tarafa. Buraya bakıyoruz yan görünüşte. Bakın yan görünüşü nasıl yapıyorduk? Buradan ışınları taşıyarak sağa doğru ışınları taşıyarak bu çerçeveyi oluşturuyorduk. Burada ise bakıyorsunuz şurada düz bir çizgi var. Şurada düz çizgiler var. Bu da demek oluyor ki yine şu yüzeyle şu yüzey arasında bir kot farkı var. Bu yüzeyle bu yüzey arasında da yine bir kot farkı var. Yani şu yüzey ya bu yüzeyin içine gömülü, daha geride veyahut daha önde. Aynı şekilde bu yüzeyde bu yüzeye göre daha geride ya da daha önde. Bu eğimli de olabilir. Yüzey eğimli de olabilir. Kavisli de olabilir. Onu tam olarak göremiyoruz. Diğer görüntülere bakmamız lazım. Bunu anlayabilmek için hemen ön görünüşe bakalım. Ön görünüşten baktığımızda şöyle çizmeye çalışayım ben. Şu taraftan bakarsak eğer, bu taraftan bakarsak biz şu yüzeyi burada görüyoruz. Dolayısıyla ne diyoruz? Bu yüzey bu yüzeyin önünde. Neden? Çünkü şu yüzey, şurası, şu alından görünen kısım, yani şurası.
Bu yüzey ise, şu yüzey ise şuradaki çıkıntının karşıdan görünüşü. Demek ki şu yüzey en önde, bu yüzey onun arkasında, yani şurası, bu yüzey ise en arkada, yani şurası. Üst görünüşe bakıyoruz. Üst görünüşte de yine aynı şeyler var. Şu yüzey, şu yüzeyin önünde ya da arkasında, yani aralarında bir kot farkı var. Biri aşağıda, biri yukarıda. Veyahut biri düz, diğeri eğimli. Şu şekilde de olabilir. Şöyle kavisli de olabilir. Yapamıyorum ama kavisli de olabilir. Aynı şekilde şu yüzey, şu yüzeye göre ya aşağıda ya yukarıda. Yani aralarında bir kot farkı var. Bunu anlayabilmek için ne yapıyoruz? O zaman şöyle bakıyoruz. Yukarıdan bakıyoruz yine. Çünkü bu görüntü nereden oluşuyor? Üst, ön görünüşün ışınlarını taşıyarak oluşturuyoruz. Baktığım zaman şu yüzey, şu kısmın, şu kısmın buraya iz düşümü. Dolayısıyla ne olacak? Bu yüzey bakın diğerlerine göre daha aşağıda. Şu yüzey şurası daha aşağıda, şurası, burası en üstte. Aralarındaki kot farkını anlamaya çalışıyoruz. Bunu anlarsak çizimimiz çok daha kolay olacak. Başka bir iki örnek göstereyim ben size. Örneğin şurada bir resim daha var. Görüyorsunuzdur umarım. <clears throat> Burada ise biraz daha farklı. Ön görünüşte bakın kesik çizgiler var. Kesik çizgiler bize şunu söyler. Der ki şu ön yüzeyin, bize yakın olan en ön yüzeyin arkasında başka bir yüzey var. Bir kot var. Bir fark var. Bunu ihmal edemeyiz. Aynı şekilde bakıyoruz üst görünüşe. Üst görünüşte de yine kesik çizgiler mevcut. Üst görünüşten baktığımızda da şeklin üstünün altında göremediğimiz bir kot farkı olduğunu anlıyoruz. Bunların ikisini yan görünüşte birleştirirsek şu görünmeyen yerin aslında şuradaki oyuk olduğunu anlayabiliriz. Görünmeyen yüzeyler de bu şekilde. Şimdi devam edelim. Bir tane daha örneğim var şurada. Şöyle bir örnek. Bu örnekte ise hem görünmeyen çizgiler var hem de şurada eksen çizgileri var. Bakın bunda yoktu. Bunda ayrıca bir eksen çizgisi yok. Bunun farkı ne? Bunun farkı şu. Demek ki şurada bize görünmeyen çizgiler, yani e, kesik olarak çizilmiş, arka tarafta görünmeyen bir yüzey olduğunu belirten çizgilere ayrıca eklenen eksen çizgileri bu görünmeyen yerlerin aslında daire, elips gibi bir unsur olduğunu söylüyor. Üst görünüşe bakıyoruz. Üst görünüşe baktığımızda buradaki görünmeyen yerlerin aslında şuradaki daireler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz ne biliyorduk? Bildiğimiz şey şu. Daireler, elipsler, yaylar mutlaka çizimden önce, yani daireyi ve yayı çizmeden önce eksen çizgileriyle belirtilirler. Eksen çizgileri yalnızca dairelerde, e, yaylarda vesaire buralarda olur. Dolayısıyla biz şurayı görmesek bile ön görünüşe bakarak aslında şurada daireler olduğunu anlayabilmeliyiz. Yani bizim yapmamız gereken ilk öncelikli iş resmi biraz analiz etmeye çalışmak. Şimdi gelelim resmin nasıl çizileceğine. <clears throat> Öncelikle şunu göstermek istiyorum ben size. T cetvelinizi kullanırken T cetvelinizi masanın kenarına yanaştırdıktan sonra izometrik perspektifte, bunu unutmayın, resmin X ve Y düzlemleri otuz derece açılıdır. Bunu çizerken de şu yöntemi kullanacaksınız. T cetvelinizi düz yerleştireceksiniz. Kağıdınızı bağladınız zaten. otuz altmış doksanlık gönyenizi bir sağ taraftan koyup çizgi çizeceksiniz. Bir de sol tarafa koyup yine bir çizgi çizeceksiniz. Ve dolayısıyla sağ ve sol otuzar derece açı elde etmiş olacaksınız. Dik çizgi şu ise tam diktir bu. Bu ise şöyle çizilebilir. Yine gönyenizin doksan derecelik kenarını T cetvelinize yaklaştırırsanız dik çizginizi de bu şekilde çizebilirsiniz. İzometrik perspektif kolay bir perspektiftir. Çünkü buradaki yüzeylerin, bu çizgilerin hepsi diğerlerine, şunlara paralel olarak ilerler. Yani şu çizgi bu çizgiye ve bu çizgiye paraleldir. Şu çizgi yine kendisini takip eden bu çizgi buna ve buna, şuna ve şuna paraleldir. Bu çizgi yine bunlara paraleldir. Yani birbirlerine paralel çizgiler çizerek biz izometrik perspektifimizi, perspektifimizi çizeceğiz. Bir önemli detay daha. Genelde resimlerinizde bu sorunu yaşıyoruz. O yüzden vurgulamak istiyorum. Resmi kağıdımıza nasıl ortalarız? Resmi nasıl ortalayacağız? Şöyle yapacağız. Bizim perspektifimiz kabaca baktığımız zaman, şuna baktığımız zaman bir dikdörtgenler prizmasından oluşuyor. Dolayısıyla şöyle hemen bir eskiz kağıdına kabaca bir dikdörtgenler prizması çizelim. Kare prizma gibi de olabilir. Ölçülere bakarak onu anlayacağız. Ölçülerine bakıyoruz.
Bizim ön görünüş yüzeyimiz burası olduğu için ön görünüşte en uzun kenar ne kadar? Şurası. Burada yok ölçü. Şurada var. yüz milimetre. Şurası yüz. Daha sonra yan görünüş şurası. Yani biz buradan bakıyoruz yan görünüşe. Bunun ölçüsü ne kadar? kırk dört. Şeklin genel yüksekliği ne kadar? Şurası yani altmış milimetre. Dolayısıyla bu ölçüleri, en büyük ölçüleri bulduktan sonra resmin tamamen en büyük ölçüde kaplayacağı alanı bulmuş oluyoruz. Yani bizim şu tarafa doğru yüz, bu tarafa doğru kırk dört, dikeyde de en az altmış milimetre yüksekliğimiz var. Şurası hariç, şu bölge hariç olmak üzere bir kısım daha var burada. Orası çok önemli değil. Önemli olan sağa ve sola doğru düzgün yerleştirebilmemiz. Ne yapıyoruz şimdi? Şurada yüz, burada kırk dört yer kaplayacağına göre bunları topluyoruz. yüz kırk dört milimetre. Ardından cetvelimizde kağıdımızın eninde bize ne kadar yer var ona bakıyoruz. Toplam yüz seksen beş milimetre yerimiz var. yüz seksen beş milimetreden yüz kırk dört milimetreyi çıkartıyoruz. Geriye kırk bir milimetre kalıyor. Bunu da ikiye bölüyoruz. Sağa ve sola bırakacağımız boşlukları bulmak için yirmi buçuk milimetre. Buçuğunu almamıza gerek yok. yirmi milimetre. Yani benim şu, şu ve şu çizgilerimin tam kesişeceği nokta, köşe noktası nerede olacak? yirmi milimetre burada, kırk dört de burada. Bu bölgeden altmış dört milimetre, buradan ise yüz yirmi milimetre uzakta olacak. Buna dikkat edeceğim. Hemen şunu yapıyorum. Kağıdımın yaklaşık ortasını buluyorum. Şuradan. Dikey olarak ortasını buluyorum. Göz kararı yapabilirim bunu. <clears throat> Cetvelimi düz yerleştirdim. Çok ince bir çizgiyle ufuk çizgisini çizdim. Ardından sol taraftan altmış dört, yarımları da buraya kullanalım. Buçuk diye yirmi buçuktu. Onu da buraya kullanalım. altmış beş milimetreyi işaretliyorum. Şimdi burada olacak benim orijinim. Eğer böyle yapmazsam resmin ön görünüşü yüz milimetre olduğu için kağıdın dışına taşıyacağım veyahut resmi kağıdın sağına doğru e, yaklaştırmış olacağım. Resim güzel görünmeyecek. O yüzden de bu önemli. Hemen şunu yapıyoruz. Bende T cetveli yok. O yüzden e, gönyelerle çalışacağım. Düz çizgiyi referans aldım. T cetveli olmayanlar bu yöntemi kullansın. Çok etkili bir yöntem. Hızlı bir yöntem ayrıca. Cetvelimi çizgiye yanaştırdım. Diğer cetvelimi az önceki cetvelime sabitledim ve sabit tuttum. Daha sonra ilk baştaki cetvelimi aşağıya doğru çektim. Şimdi bunu sabitliyorum.
otuz derecelik kısmı aldım. Tam bu işaretlediğim noktaya geldim ve sola doğru otuz derecelik çizgimi çizdim. Aynısını diğer taraf için yapıyorum. Cetveli çevirdim. Ufuk çizgisiyle az önceki çizdiğim çizginin birleştiği yerden çizgimi çizdim. Bu şekilde. Tam işaretlediğim yerden olmadı. bir ya da iki milimetre sağ tarafta oldu ama bu önemli değil. Önemli olan ufuk çizgisinde aynı yerde birleşmeleri. Son olarak hiç bozmadan dik çizgimi de çiziyorum. Bu bizim başlangıcımız. Başlangıcımızı ayarladıktan sonra geri kalan kısımları yapmamız çok daha kolay olacak. Tabii resim yukarıda kaldı. Hani <clears throat> aşağı yukarı ortalamamız da gerekiyordu. Onu artık siz kendiniz düzenleyeceksiniz. Şimdi resim sağa doğru yüz milimetre dedik değil mi? En büyük ölçüsü. Bunu işaretliyorum. Ardından sola doğru kırk dört milimetre işaretliyorum. En büyük ölçü buydu. Bunu işaretledim. Dikeyde de altmış milimetrelik bir ölçümüz var. Bunu da işaretliyorum. Sonra tekrar aynı işlemi tekrarlıyorum. Ne yapıyorum? Ufuk çizgisini referans alıyorum. Birazcık aşağıya doğru indiriyorum. Ardından dik çizgimi çiziyorum şuradan. Aynısını buradan yapıyorum. Daha sonra şurada da bir altmış milimetre işaretlemiştik. Oradan sağa doğru çiziyorum. Aynısını sola doğru çiziyorum. Devam ediyorum. Nasıl? Şuraları da birleştirmem lazım. Bunu yapabilmek için bakın cetvelin boyu yetmedi. Yine geldim <clears throat> kırk beşliğin kenarına ve bunu yukarıya doğru kaydırdım bu sefer. Yer kazanabilmek için. Şu kesişen noktadan çizdim. Şurada çizgim eksik kalmış. Bunu tamamlıyorum. Kesiştirdik. Şimdi de buradan Çiziyorum. <clears throat> Tam olarak üst noktada birleşti. Dolayısıyla bunu ne yapmamız lazım bizim? Bunu hesaplayarak size söyleyeyim. Siz doğrusunu yapın. on üç milimetre boşluk kaldı. Yani şurayı biz altı buçuk santim aşağıda yaparsak şu ufuk çizgisini şurada yapmış olsaydık eğer, buradan başlamış olsaydık bu resim tam olarak, yani şöyle bir yer kaplıyor. Tam olarak resmin ortasına yerleşmiş olacaktı. Bunu siz düzeltin. Yerden aşağıdan <clears throat> altı buçuk santim yukarıda, altmış beş milimetre yukarıda olsun ufuk çizginiz. Sol taraftan altmış beş milimetre, geri kalan da zaten sağ tarafta olacak. Şimdi şunu yapmış olduk. Bizim resmimizin, perspektif resmimizin en büyük kaplayacağı alanı ve içinde olduğu dikdörtgenler prizmasını çizmiş olduk. Buraya kadar tamam. Bu aşamadan sonra başlıyoruz ölçmeye. Bir yere kadar getirdik sonuçta. İlk önce ön görünüş yapıyoruz. Ön görünüşümüz bu. Şu ön görünüşünü, görünüşümüz. Bunu nereye çizmemiz lazım? Nereden baktığımızda, bu resme nereden bakıldığında şu görüntüyü görmemiz lazım. Buradan baktığımızda görmemiz lazım. Burası her zaman ön görünüştür. Dolayısıyla <clears throat> şunu biliyoruz. Az önce analiz ederken gördük. Bu yüzey şu yüzeyin diğer tarafında, daha gerisinde. Şuradan bakınca görüyorsunuz. Bu yüzey ise bakın şuradan da anlaşılacağı üzere, burayı da takip edin. Buradan da anlaşılacağı üzere en önde. Haliyle en öne bunu çizmemiz lazım. Bizim bu dikdörtgenler prizmamızın bu yüzeyi en önde zaten. Dolayısıyla şu kısmı, şurayı buraya çizmemiz lazım. İlk önce oradan başlıyorum o zaman. Ölçülerime bakayım. Ölçülerim şu şekilde. Yükseklik altmış milimetre. Bunu biliyorum zaten altmış milimetredeyiz. Şurada yirmi milimetrem var. Şuraya da kırk milimetrem var. Aşağıya doğru da şuraya da ne kadar oluyor? Toplamı altmış altmış olduğuna göre, şu yükseklik kırk beş olduğuna göre burası on beş milimetre kalıyor. Şimdi şöyle yapalım. Şuradan yirmi milimetreyi işaretleyeyim. Önce ardından kırk milimetreyi işaretleyeyim. Buraya kadar tamam. Sonra şunu yapacağız. Yine cetvellerimizi elimize alacağız. Dik çizgileri, yukarıdan aşağı olan çizgileri çizeceğiz. En şu köşedeki dik çizgiyi alıyorum ve aşağıya doğru on beş milimetre olacağı için çok fazla uzatmadan çiziyorum. Burayı ise tam yukarıdan değil de şöyle on on beş milimetre arasında aşağıdan başlıyorum ve burayı da çiziyorum.
Bu yüzeyi oluşturmaya çalışıyoruz. Yani şu çizgiyi çizdim, şu çizgiyi çizdim. on beş milimetre ölçümüzü alalım. Nereden? Şuradan. Bu kadar aşağıda olacak çünkü on beş milimetre. Yine referansımızı eğik düzlemden alalım. Sağ otuz dereceden ve çizelim. Ne oldu? Şu oldu. Şu yüzeyi çizmiş olduk. Geriye ne kaldı? Bu yüzey. Ön görünüşte bu yüzey var. Ancak benim şu anda onu çizmem mümkün değil. Ne yapmam lazım? Bazı şeyleri bitirip en son oraya gelmem lazım. Neleri bitirebilirim? Şu noktayı buldum, bu noktayı buldum, bu noktayı buldum. Şimdi eğer ben bu noktalardan şu çizgilere paralel çizgiler çizersem resmin birçoğu hallolmuş olacak zaten. Hiç ölçü bile kullanmadan bunları halledebilirim. Referansımı aldım. Geriye doğru çektim ve çizdim. Aynı şekilde şuraya geldim. Bunu da çizdim. Daha aşağıya indim ve bunu da çizdim. En aşağıya geliyorum. En aşağıda da bir yerim var. Onu da bir miktar çizsem en azından resmin bir kısmı anlaşılabilir. Şimdi nerelere çizmiş olduk? Üst taraftan bakıyorum. Şu kısmı, şurayı çizmiş oldum bakın. Üst görünüşten baktığımda şu yüzeyi çizmiş oldum. Şu yüzeyi de belirlemiş oldum. Burası olacak. Ölçülerini ayarladığımda orası da tamam. Ayrıca yan taraftan baktığım zaman şu kısmı da şurada göstermiş oldum. Şimdi gelelim tamamlamaya. Yine şu dik çizgiden referans alıp öncelikle şurayı çizeyim. Çünkü bakın bu köşe bitmiş vaziyette. Yani hem şuradan hem şuradan ışın geldi ve kesiştiyse orası bitti. Diğer ışını çizmem lazım. Onu da çizdim, bitirdim. Sırada ne var? Bakın dikey ışın hallolmuş vaziyette. Bu tarafa giden ışın da hallolmuş vaziyette ve bir noktada kesiştiler. Üçüncüsü eksik. İşte o kesişen noktadan diğer üçüncü ışını çizersem bu da bitmiş olur. Şu çizgi kısa kaldı. Şunu biraz uzatayım. Şu bölgeyi tamamlayayım. Ne oldu bakın? Artık şu yüzeyde oluşmuş oldu. Şimdi neredeyiz? Bu yüzey tamam. Şu yüzey tamam. Bu yüzey tamam. Dolayısıyla şurası da tamam. Bakın şurası bitti. Burası bitti. Burası bitti. Burası bitti. Şurası ve şurası kaldı değil mi? Yani bu ve bu. Bakın bir, iki, üç, dört yüzey kaldı. Bunları halletmeye çalışacağız. Nasıl yapacağız?
Şuradan içeriye doğru giden çizgi neresi? Şurası bakın. Şu kısım. Kaç milimetre? Ölçelim. Tam boyu kırk dört ise şunun genişliği, yani şunun genişliği on sekiz ise bize ne kaldı? kırk dört eksi on sekiz kaldı. Bu da şu demek, altı, yirmi altı demek. ikiye böldüğüm zaman on üç demek. Yani şurada on üç, burada on üç demek. Zaten bunlardan bir tanesini ölçü olarak vermiş. Dolayısıyla da ben bu çizgiyi on üç milimetreye ayarlarsam, işaretliyorum. Biraz uzun olmuş. Ardından dikey çizgi çizersem şu şekilde bu kısma başlamış olurum. Nereyi çizdim şu anda? Şurayı çizdim bakın. Şunu. Doğal olarak şunu da çizmiş oldum. Buradan buraya kadar olan kısmı çizmiş oldum. O da bitti. Onun ölçüsünü ayarlayalım. Yüksekliği ne kadar? Bunun yüksekliği şurada verilmiş. otuz milimetre buranın yüksekliği. Onu çiziyorum. otuz milimetreye işaretleyeyim. Biraz kısa görünüyor. Uzatacağım o zaman. Tam otuz milimetreye uzattım. Ucundan devam edeceğim şimdi. <clears throat> Şöyle yapıyoruz. Uzatıyoruz ve şu tarafa doğru çiziyoruz. Burada bir detay daha var bakın. Şurada zaten dikey ve bir tane eğik ışın çizildiğine göre burayı da şu tarafa doğru çizebilirim. Artı şu ve şu da çizildiğine göre bunu da çizebilirim. Artı devam ediyorum. Şurada iki tane ışın birbiriyle birleştiğine göre bir üçüncüyü de buradan getirebilirim. Tam kesiştiği yerden. Burayı da halledebilirim. Devam ediyorum. Bakın ölçmeden gidiyorum farkındaysanız. Çünkü zaten ışınlar kesiştiğinde ölçüler belirlenmiş oluyor. Buraya kadar geldik. Şimdi bize ölçü lazım. Ne ölçüsü? Bu çıkıntının, şunun genişliği on sekiz milimetreydi zaten. Onu ölçeyim şuradan. Herhangi bir yerden olabilir bakın. Buradan ölçülebilir, buradan ölçülebilir, buradan ölçülebilir. Hiç fark etmez. En kolayıma gelen yerden ölçtüm. Ardından eksik çizgileri tamamlıyorum. Şimdi tek bir çizgim kaldı. Onu da bitireyim.
Burası da tamam. Neresi kaldı? Tek bir yer kaldı. O da şunun simetriği olan diğer köşe. Şimdi onu da çiziyorum. Nereye kadar? Ta ki şu cismin şu köşesine kadar. Daha arkası görünmeyeceği için oraya kadar çiziyorum. Resmin tamamı ortaya çıktı. Yani şu üç görüntüden şu perspektifi oluşturduk. Burada şimdi ne yapılacak? Tabii tamamını ben yapmayacağım. Size sadece söyleyeceğim. Fazla olan çizgiler silinecek. Bu fazla değil. Ama şurası fazla. Bunlar silinecek. Silinecek. Şurası fazla. Silinecek. Bakın eğer ince çizerseniz, çizgileri ince çizerseniz o zaman temizlikte sorun yaşamazsınız. Şimdi geldik koyulaştırmaya. Ayağa kalkmam lazım. Koyulaştırmayı yaparken <clears throat> koyulaştırmayı yaparken dikkat edeceğimiz şey nedir? Cetvel hiçbir zaman koyulaştırdığımız çizginin üzerinde hareket etmesin. Temizliği ancak bu şekilde sağlayabiliriz. Şuradan başladık. Birinci kural o. İki, aynı yöndeki çizgileri önce koyulaştırın. Daha sonra diğer yöne doğru dönün, onları koyulaştırın. Yani bir yatay, bir dikey, bir eğri, bir başka şekilde duran çizgi, hepsini karışık bir şekilde koyulaştırmaya çalışmayın. Bu şekilde resminizi kirletirsiniz. Doğru olan yöntem budur. Şurada bir tane varmış, onu atladık. En son olarak neresi? Şurası. Şimdi bu tarafa doğru olan çizgileri koyulaştırıyorum. Bu eğrilikler, eğriler de bitti. Şimdi dikeyleri koyulaştıralım.
Evet. Koyulaştırmamız da bitmemiş. Şurada bir tane daha var. Onu da çizeyim bitsin. Evet. Bunu da çizdik ve koyulaştırmamızı yaptık. Silme işini koyulaştırma yapmadan önce bitirmeye gayret edin. Çünkü bu aşamada silerseniz ve silginiz koyulaştırdığınız çizgilere değerse hem tekrar çizmek zorunda kalacaksınız hem de resminiz kirlenecek. Çünkü kullandığımız kalem uçları yumuşak uçlar, bunlar da kağıdımızı kirletebiliyorlar. Evet. Bu resmin çizilme yöntemi budur arkadaşlar.